Kolay gelsin. Nasılsın, iyisin?
Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü kurumdaki gençlerle bu kez iş yerlerinde buluştu. Koruma altındaki gençler görev yaptıkları kurumlarda ziyaret edildi.
Siz değerli genç kardeşlerimize 2828 sayılı kanun
2025 yılı Aile Yılı ilan edildi. Bu kapsamda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından çeşitli projeler yürütülüyor. Bakanlık tarafından yürütülen bakım sonrası rehberlik ve izleme hizmetleri kapsamında Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Hasan Aykut anlamlı ziyarette bulundu. Koruma altındaki gençleri görev yaptıkları kamu kurumlarında ziyaret etti.
İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzde çalışıyorsun. Biz ilk
Ziyaretlerde gençlerin kamu kurumlarındaki istihdam süreçleri ve mesleki gelişimleri ele alındı. 43 gencin yararlandığı program kapsamında gençlerin çalışma şartları, mesleki gelişimleri ve kariyer hedefleri değerlendirildi. Erzurum'un da aralarında bulunduğu 14 ilde hayata geçirilen programın ilerleyen süreçte ülke geneline yaygınlaştırılması hedefleniyor.
İnşallah uğurlu olsun.